Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ekranda görmüş olduğunuz hatanın nasıl düzeltileceğinden bahsedeceğiz. Artık çalışmıyor diye Türkçe uyarı alıyor olabilirsiniz. Belgelerinize, müziklerinize, resim ve video dosyalarınıza ulaşamıyor olabilirsiniz. Dert etmeyin, çözümü oldukça kolay. Şimdi yapacağımız işlem bu çalışmayan dosyaları şuradan öncelikle silmek. Fakat korkmayın, belgeleriniz varsa, resimleriniz, müzikleriniz veya her neyse gitmeyecek, silinmeyecek. Bunun için buradan sağ tıklıyorum ve siliyorum bunları. Siliyorum, siliyorum ve sildim. Gördüğünüz gibi çalışmayan dosyaları sildim. Şimdi kütüphane klasörünün üzerine, kütüphaneler klasörünün üzerine sağ tıklıyorum ve default hale tekrar restore ediyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi dosyalarım geldi. Hepsi de açılıyor. Ve burada benim belgelerim vardı. Duruyor mu? Evet. Bir sıkıntı yok belgelerimde. Gördüğünüz gibi çözümü son derece basit.